Kanala
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ilker Burnalı. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. Ama oynayışını da göstereceğim. Ben de bütün oyunlar Brawl Stars 20 ve 27.269 Nulls Mod oyun indir kulüp APK diyor. Oraya tıklayın. Download'ı tıklayın. İndirecektir zaten. Chrome'a girin ya da indirilenlere girin. Sonra yüklediğiniz yere basın. İndirin, sonra oynayacaksınız. Arkadaşlar biraz sonra şimdi oynayışını geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben de geldim. Brawl Stars gireceğiz.
Ben şu anda arkadaşlar
Kurulumunu gösterdim. Açıklama kısmını bulacaksınız zaten.
evet arkadaşlar
Kanala abone olursanız çok mutlu olurum.
açıklamada bulacaksınız arkadaşlar zaten. Açıklamada ben gerçeğe gireceğim.
Takım kodunu ben
Normale giriyorsun arkadaşlar. Gerçeğe giriyorsun.
normal olun.
Normale giriyorsun.
Ben Arda'ya bekliyorum. Sonra takım kodunu oluştursun.
Evet. Ben oluşturdum.
İyi, ben oluşturayım sonra.
Bir tane de normal biliyorsun takım arkadaşlar.
Tamam, ben buldum.
Onlar Western efsane koyabilirim. Western koyabilirim. Bilmiyorum.
X, R, R, 5, D, D, V.
Gündelik challenge'larda falan. Ama bence kupa challenge.
Benim kutularım full, yani karakterlerim full.
Ben açayım o zaman arkadaşlar.
Tamam, o zaman sen bir bana katıl. Sen katıl bana, sonra çıkartın.
Arkadaşlar dur.
X, R, R.
Arkadaşlar.
Katıl iki tane R var.
Arkadaşlar
X, X, R, R.
X R
İki tane R, evet. 5, Z,
5 Z D B V
Z, D, B, V. İşte yani şu var, şu.
W
Tamam, W. Katıldı.
W.
Tamam, bu kadar.
Evet, geldim.
Tamam.
Okey.
Ben istek atayım. Tamamdır. Arda kutu açıyor. Ben de açayım.
Evet arkadaşlar, ben zaten kutu açıyorum. Fazla yayılmam.
Bana da öyle.
Arkadaşlar Brawl Stars oynadım. Bir like atabilirsiniz. Derken neden?
Ne çıktı? Arda çıkabilir arkadaşlar. Gücü falan çok güçlü.
Oğlum ben bayağı
Şimdi biraz sonra gelecek zaten. Arda ile video çekeceğiz. Brawl Stars videosu. Hadi bakalım.
Ben çok konuşmayı çok konuşmuyorum arkadaşlar.
Bana zaten bir şey çıkmıyor. Ben niye
Derken Frank çıkıyor. Lan. Ben çok konuşmayı sevmiyorum ya dediğim gibi.
Arkadaşlar fazla zaten video çekmeyeceğiz. Hemen video durdurup geleyim. Evet, geldim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir geldi.
Ve Poco. Arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten bir maç ya da iki maç yapın.
Ve yeter artık, yuh.
Ne çıktı?
Kaç dakikada bir tane Poco, bir tane Frank, bir tane bir sürü şey çıkmış lan, tamam. Olur abi. Arkadaşlar tabii ki de bunlarla ben bir şey güzeller. Tabii ki açacak oynuyorum.
Robot bir seviyeymiş ya. Aa.
I am a creature of the night.
Mort öyle.
Fly free, my pretties!
Bu Crow.
Tamam, bazen de böyle yapıyoruz.
3 seviye Crow.
14 dakika var. Hemen arkadaşlar, hemen şöyle bunları
Arda gel. Bir iki el oynayalım sonra zaten video biter. Çok uzun olmayacak. 4 dakika oldu zaten.
7 dakika oldu, 3 dakika var. Hemen arkadaşlar bugün bu sefer burada oynayalım.
Sen J'li seçtin. Olsun zaten iki el oynayacağız.
Arkadaşlar korku videosu falan da gelebilir zaten, korkular videoları falan. Korku videoları falan.
Sizin like'larınıza bağlı, abonelerinize.
Evet arkadaşlar.
Girdi.
Girdi. İki dakika benim bir işim var. Öyle oğlum, bir şey mesaj geldi, hemen girelim. Evet arkadaşlar, sıkıntı yok. Çok sesli oldu. 5 dakika gördüğümüzde
Oo. Şurada iki tane kutu var ama birileri gidiyor burada. Ben alırım lan.
öldüm, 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 öldüm. Neden geberdim? Öldüm.
Oğlum adamlar yardım et. O adam artı yapmış direkt ya. Bir de gar. Öldük biz. Bir de ne var? O bu ne?
Yeter mi?
Cin.
Yeter mi?
Çekerse yendik cin. Arda kaç cin çekebilir. O ne la? Bibi'ye bak. Bibi'ye öldük. Sırlar bize.
Ben öldüm. Zaten
Ya bir ultim de olmadı.
2 dakikam kaldı.
Alo.
Oğlum ben hemen takım 5 var.
Lan.
Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar geldi.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.